Esne esne. Ama güzel olmuş. Son. Son.
Boşluk günündeyim be abi, beni çok şey yapma.
Çevir beli. Bravo, bravo. Al dört tane. Devam. Bravo, bravo.
Hadi Abdül, hadi Abdül, hadi Abdül. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Dümdüz devam edin abi.
Haftalar geçiyor. İçeride oynadığımız Akhisar maçını yedi üç kazandık. Bizim adımıza olumlu ve güzel bir maç oldu. Her hafta kazanarak gidiyoruz. Her hafta kendi içinde de kendi içinde değerlendiriyoruz. Maç maç gidiyoruz. Bizim adımıza süreç ve sonuçlar olumlu gidiyor. Bunu devam ettirmek istiyoruz. Dün kupa maçında Kırklareli oynadık. Oynamayan arkadaşlarımıza fırsat verdik. Onlar da harika bir maç oynadılar. Maçın içinde son dakikalara doğru bir penaltı kaçırdık. Maçı da kazanabilirdik. Maç uzatmalara gitti. Bir gol yedik. Ondan sonra bir sıfır yediğimiz golle e, e, mağlup olduk. Kupada elendik. Onu orada bıraktık ama oyun içi davranışımız harikaydı. İyi yaptığımız şeylere devam etmeye, iyi yaptığımız şeylere artarak devam ediyoruz. Bu bizim için çok olumlu bir şey. Bugün de Kütahya'ya geldik. E, Kütahya takımına öncelikle e, bize bu fırsatı verdikleri için, böyle bir sahayı bize açtıkları için, bize destek oldukları için, misafirperverliklerinden dolayı bütün camiaya teşekkür ediyorum. Kütahya'da bu ligin çok özel takımlarından biri, her yıl çıkmak isteyen takımlarından biri. Biraz e, lige olumlu başlamadılar ama artan performansları var. E, bizim için hafta sonu çok zor bir maç olacak. Biz de kendimiz e, iyi bir karakterimiz, iyi bir gücümüz var. Onlar da iyiler. Bence hak edenin kazanacağı bir maç olacak. Çünkü onlar da iyiler, biz de iyiyiz. İnşallah e, biz e, hafta hafta ortaya koyduğumuz davranışı Kütahya'ya da karşı koymak istiyoruz. İnşallah sonunda kazanan taraf biz oluruz. Teşekkür ediyorum.